Efendim, araçlarda yaygın olarak kullanılan uzaktan kumandalı kilit sistemi acaba ne kadar güvenli, hiç düşündünüz mü? Bakın, İngiltere'de kayda geçen bir hırsızlığın görüntüsü var elimizde. İzleyeceğiz az sonra. Bu sistemin güvenliğini sorgulatıyor bize. E, efendim hırsız elindeki manyetik kopya cihazıyla evdeki anahtara sinyal gönderip kapıda duran aracın kilidini açıyor. Sigorta şirketleri ayağa kalktı ve bu durumdan kurtulmanın acaba yolları var mı? Biz de onları araştırdık. O yöntemleri de bu haberde açıkladık.
Elimde görmüş olduğunuz bu anahtar tam üç buçuk milyon lira değerinde bir aracı kumanda ediyor. Peki Hakan Bey, araç şu anda güvende mi?
Dünyanın en güvenli ve pahalı arabalarından biri İngiltere'de uzaktan kumandası kopyalanarak böyle çalındı. Peki bu nasıl mümkün oldu?
Araba kumandaları bir pil ve sinyal vericiden oluşur. Burada hırsızların kullandığı sistem aslında çok basit bir düzenek.
Belki bir ömür boyu yaptığınız birikimlerle aldığınız arabanız evinizin hemen altında, otoparkınızda dahi güvende olmayabilir.
beş on dolara mal edilebilecek bir düzenek. Burada e, sinyal tarayıcı ile e, binanın dışından araba kumandasının sinyalini alarak onu bir röle vasıtasıyla alıcıya gönderiyorlar. Barış'cığım, elbette ki araç şu anda güvende değil. Ne bu masada, ne bu kasada, ne bu kutuda. Eğer bu aracı güvene almak istiyorsanız evimize girdiğimizde bu Faraday cüzdanının içine atmamız gerekiyor. Ve bununla dışarıya sinyal göndermesini ve dışarıdan sinyalinin kopyalanmasını engellememiz gerekiyor. Aracın yanında bekleyen hırsız yükseltilmiş sinyalle aracın kapısına yaklaştığında araç anahtarın yanında olduğunu düşünerek kapı açılıyor ve çalıştırıp gidiyorlar.
Peki evimizi nasıl daha güvenli bir hale getirebiliriz? Evimizi güvenli hale getirmenin yollarından biri içeride bir sağır oda oluşturmak. Peki sağır oda oluşturmanın yolları neler?
Bu termal kamerayla duvarlarınızdaki kabloları işte veya yerleştirilmiş cihazları tespit edebiliyoruz ve bu sayede evinizin kablolar aracılığıyla dinlenip dinlenmediğini buradan görebiliriz.
En değerli eşyalarınızı koyduğunuz kasanız evinizde, yatak odanızda dahi olsa güvende olmayabilir. Akıllı televizyon ve robot süpürge aracılığıyla siber korsanlara konum bildirebilir.
Dolayısıyla aslında robot süpürge bizim evimizde kasamızın nerede olduğunu, televizyonumuzun nerede olduğunu, yatak odasının neresi olduğunu mantık olarak biliyor.